Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Call of Duty 4 Modern Warfare'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Patırt diye yükledi lan. 2 haftadır Call of Duty 4 Modern Warfare bölümü gelmiyor. Mount and Blade'de de aynısı vardı. Yani hatırlamıyorum hikayesini. Ya tabii ki de oynadıkça hatırlarım şimdi nerede kaldık falan diye ama. Galiba en son ne yapmıştık ya biz? Nikolay'ı mı kurtardık? Yok. Tankı eşlik etmiştik galiba. Cehennem var pik kodlu bir tane tankı desteği etmiştik ya. Hatırlamıyorum. Galiba oydu.
What the bloody hell is that? Incoming missile! Hang on!
Ne oluyor lan? Pardon, oyunun sesini biraz kısacağım. Ya da kısmasam mı? Yok ya, yeterli bence ya.
Hammer 6-4, we are going down.
Yok yok.
I repeat, we are going down 2 miles south of waypoint 5.
Düşüyoruz galiba, evet. Ne oldu bize? Öldük mü? Ölmemişizdir tabii ki de yani başrol karakteriyiz. Ne oldu? Bayılmışız.
You're still in one piece. Get up.
Hala tek parçası. Kalk haydi.
Come on, we need to get moving before the search parties get here.
Haydi arama ekipleri gelmeden evvel harekete geçmeliyiz.
Casualty report.
Kaza raporu ver.
Paulson and both pilots are dead, sir.
Polis'in ve iki pilot da öldü efendim.
Bugger. All right, the extraction point's not far from here.
Bu arada yedekli silahımız yok galiba.
Let's move out.
Al bunu. Evet, yokmuş. İyi ki aldım. Ya da dur. M4'ü alalım. Tabancanın yerine bunu mu alsak? Yok, tabanca kalsın ya. Yani tabancası al. SMG vardı burada. SMG alalım. Ya da şunu al. Al bunu. Tamam. Şunu da mermisini dolduralım. Komutanım nereye gideceğiz? Ha, işareti varmış zaten. 577 metre mi uzaklıkta mı? Nereden gideceğiz ki? Yol var mı? Ha, varmış. Buradan eğilerek mi gideceğiz? Yo. Bir yeri gösterdi komutanımız ama görmedim ben.
Bravo 6, this is base plate.
Ha, buradan. Bravo 6 helikopteri yolda ama destek çapıcı olmaları biraz sürecek, tamam.
AC-130 gunship support is on the way, but it will take some time before they will be in a position to assist. Over.
Copy. Bravo 6 out.
An AC-130, eh? Haven't worked on one of those in a while.
Keep a low profile. Let's stay out of trouble.
Sir, vehicles coming from the north.
Get under that bridge. Move it.
Lan bizi görecekler. Koş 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 koş.
Lan çok karanlık.
All right, let's move.
Tamamdır, haydi gidelim. Nereye gidiyorsun? Ben bak ters dönmüşüm ha. İyi ki oraya doğru gitmedim. Bunlar niye koşu koşu gidiyor ya? Adamlar duymuyor mu bizi?
Hold up. We've got company.
Neye basayım mı? Aha.
Что здесь происходит?
Komutanı vuruyorum.
Что тебе надо?
Ha şu tuttum var ya.
Не надо прикидываться дурачком.
Köylüye vurun. Yok lan, yazık adama.
Мы знаем, что вы где-то прячете.
Ne yapıyorsunuz lan adama? Ha? Camdan dolayı girmedi mermi adama ya. Çık da tarayayım şunları. Yazık günah değil mi lan halka? Ha? Bana bak oğlum. Ölmedi mi lan bu? Mübarek ne cam varmış. Ben onu öldü zannettim bu arada. Kafasını eğmiş. Öldü zannettim diye saldım ya.
Что здесь происходит? Что тебе надо?
Şöyle direkt tarayacağım. İkisi aynı anda gitmiştir zaten. Gitti. O da gitti. Lan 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 lan. Bir kişi kaldı lan, onu da siz öldürün de. Şuradan mermi geldi de. Adam var lan burada. Hani ben vuruyorum mermi tutmuyor da patır patır tutturuyor adam ya. Yine aynı taktiği yapacağım bu arada dediğim gibi. İkisi tam benim nişan aldığım aralığa geldiğinde direkt tarayacağım.
Что здесь происходит? Что тебе надо?
Helal size. Aferin sana. Sen de git. Tamam, üçü gitti. Çok aceleci davrandım bu arada. Yavaş davranacağım. Bizimkiler bir girsin içeri. Şöyle şuraya bir çekilelim. Şurada düşman var. Şimdi ağzının ortasına bir tane sallayalım ya.
Area clear. All right, let's...
Etraf temiz. Tamam. Tamam, devam edelim. Tutturdum be. Şurada ben neye basacağım? Neyle takılıyor? X'le miydi? Biz gözümüze ne takıyorduk ya? X-ray bilmem nesi. Nesi takmıyor. Bu evin içine girmeyecek miyiz ya? Allah Allah. Bizimkiler bodoslama gitmiş buraya. Nikolay. Kurtarmıştık biz bunu. Kaç bölüm önce hatırlamıyorum da.
Spotlight, hit the deck.
Spot ışığı yere yatın. Yat lan yere. Yavaş yavaş sürüneyim bari.
Stay down.
Yerde kalın, yerde kalın.
Stay down.
Merak ediyorum kalkınca cidden tarayacak mı? Yani illa ki tarar da. Şu otun içinde bekleyeyim.
The heli's moving away. Let's go.
Helikopter gidiyor. Haydi yürüyün.
Motan Blade zannettim kendimi ya. ESC'nin altındaki çizgili tuşuna basıyorum arkaya dönmek için.
Contact 6 o'clock.
Saat 6 yönünde düşman var.
Return fire.
Saat 6 diyorum da ne yani S, S falan var mı burada? Uy. Ölümüne bana mı sıkıyor bunlar ya?
We'll hold them off. Get that basement door open now.
Gaz, biz onları uzak tutuyoruz.
I'm on it.
Nasıl öldüm ya? Şaka gibi.
Contact 6 o'clock.
Lan geçsene şuraya, bug'a girdim ya. Hopkins bak senin yüzünden öleceğim ha. Şu helikopterden inenleri de vuralım da bari. Ben sana sıkmadım ki.
We'll hold them off. Get that basement door open now. I'm on it.
Ölmedi mi lan onlar? Cidden ölmedi mi ya? Oyunun sistemine tüküreyim. Uy. Ama onlar inerken ben ateş açtım. Etkilemiyor demek ki. Hızlıca koşacağım buraya. Hiç uğraşamam. Koş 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 koş.
Contact 6 o'clock. Return fire.
Karşı ateş edin. Tam onlar orayla uğraşsın. Ben şu helikopterdekilere bakacağım. Ölmesi lazım bunun ya. Birader siz etkilenmiyor musunuz ama cidden ya?
Get that basement door open now. I'm on it.
Gaz. Mal gibi niye atlıyorsun önüme ya? Aç şunu hadi. Ben kafamı çıkarmayacağım bu arada. Harbi hiç çıkarmayayım daha iyi.
The door's open, sir.
Kapı açıldı efendim. Birader kafamı kaldırdığım gibi patırt diye sıkıyorlar ya.
Contact 6 o'clock.
Şuradan ateş açarım belki. Beni görmez ya.
Return fire.
Öldü o. Ölmedim mi lan? O da öldü.
Gaz, we'll hold them off. Get that basement door open now. I'm on it.
Bir tanesi yere yattı bu arada. Öldü. Şurada bir tane var.
The door's open, sir.
Kapı açıldı efendim. Koş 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 koş. Uy, nasıl toruyorlar lan. Kaçıyor muyuz efendim? Lan niye geçmiyor benim adam buradan?
So, take point and scout ahead for an exit.
Soap bir noktaya al ve çıkış için araştırma yap. Oyun kaydedildi. Benim gözlüğü takmam lazım, ben göremiyorum ya. Monitörün parlaklığı biraz düşük. Ona göre ayarladım göz yormasın diye de. Gözükmüyor. Üst kata mı çıkalım? Uy, nasıl tarıyorlar lan? Buradan mı tarayacağız adamları? Lan hayır hayır hayır. El bombası açtı. Geç şuradan. Biz ne yapacağız? Buradan mı öldürmeye çalışacağız ya? Has! Bana geldi el bombası geri. Burada cam yok. Şu aradan geçemedim cidden el bombası. Bizimkiler temizlesin artık. Ben kafamı çıkartamıyorum ki. Lan içeri adam gelmiş.
Scout ahead for an exit.
Soap noktayı al ve çıkış için araştırma yap. Soap ben miyim? Gaz. Soap derken evet benim. Çıkma yeri yok ki. Buradan mı gideceğiz? Flash bombası. İçeri mi geldiler yine? Dost ateşine tolerans gösterilmez. Ben yine üst kata bir çıkayım. Flash bombası diyor da daha demin flash bombası dediğinde düşman gelmişti içeri, o yüzden. Şey yaptım ya. Yine kaçacağım koşarak. Çık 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 çık. Nerede lan bizim adamlar? Ana buradan gidiliyormuş ya.
It's too quiet. Where the hell did they go?
Çok sessiz, hangi cehenneme gitti bunlar?
Well, they're probably regrouping, trying to cut us off somewhere up ahead.
Muhtemelen tekrar toplanıyorlar. İleride bir yerde sıkıştırmaya çalışıyorlar.
Stay sharp.
Dikkatli olun. Orada hiç çatışmaya katılmadan. Ben çok mu açık dedim? Köpek lan. Köpek.
Tam nereden yetiştirdin o bombayı bize ya? Bizim Kaptan Price söylüyordu az daha. İçeride düşman mı var? Yok. İsteyen girsin içeri de. Hayvan gibi el bombası sallıyorlar bu arada ya. Bizimkiler koşuyor lan. Düşmanmış. Oyun kaydedildi. Demek ki temizlendi burası. Büyük ihtimalle. Lan düşman duruyormuş. Sıkın şu adama ya. Ölmedin mi lan sen hala? Oo. Çık kardeşim önümden ya. Şurada adam var, görmüyor musun? Bombadan kaçalım. Yağmurdan kaçalım derken doluya tutuluyorduk az daha. Bombanın üstüne koşuyormuşum. Sol taraftan da basıyorlar. Saldırı yapıyorlar. Cidden orada oturan adamı nasıl fark ediyorsun ya? Şurada en son bir tane adam duruyordu. Şurada. Tek attı lan bizimki helal. Bir şey diyeceğim, G36C ile M16'nın mermisi aynı, o yüzden MP5 alacağım. Yani bir faydası yok. Ben yedek şarjörlü bir silahım olsun diye alayım dedim. Bir şey diyeceğim, nereden ateş açıyorlar ya?
Ölmedi yine. Öl lan. Ver şu MP5'i. Şuraya bir tane el bombası. Şuraya bir tane el bombası. Sonra çekileceğim. Ben buradan ittiririm ya. Çok kişi gelmiyor buraya. Kimin fotoğrafı lan o? Burada bizimkiler yok mu ya? Her an bir yerden düşman çıkar diye şey yapıyorum ya. Lan! Nasıl bir geliştir? As! Bunlar niye o taraftan geliyor ya? Düşman zannettim yine. Oy. Ben şuraya çıkacağım ya. Buradan ateş açacağım. Şu kıvılcımdan gözükmüyor ki ya ilerisi. Doldur mermiyi hadi ama ya. Şurada el bombası atsam geçer mi? Ya cidden onu yapamadınız mı? Ölüyoruz. Ya cidden dalga geçer gibi minnacık delik hani el bombasını geçeceği nokta. Al ta baştan başladık ya. Yine aynı yere gideceğiz. Birader. G36C'deki 556'yı niye almıyor bizim karakter? Şöyle geçelim.
Ne ara gördün, ne ara nişan aldın, ne ara ateş ettin ya. Geber lan. MP5 nerede? Aldım. Şimdi mermisini doldurayım. Şunu alalım. Yat yere ya. Yine bana ateş açmaya başladılar. Bizim askerler nerede? Soldan ilerleyeceğim de yine. Öldüler mi? Ölmemişler. Oo, flash attı. Kör oldum. Ölmemiş lan. Temiz mi? Girmeye çekiniyorum şimdi. Koş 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 koş, tepeye koş. Ya. Tamam. Geldik fasulyenin faydalarına. Şuradan bir elmamızı sallayalım. Sizin bir sesinizi keselim. Bakın şimdi. Bekle. Lan bizim adamlar. Şimdi doz toleransı diye geriye alsaydı var ya. Save aldı oyun, güzel. Köpek yine gelmesin. Nerede lan? Nereye gidiyor lan bu gerizekalı? Şimdi arkadan falan dolanmasın.
Hold on, the helicopter's back.
Siktir lan.
It doesn't look like they know where we are. Let's keep it that way. All right, let's press on.
Nereye gitti bizim adamlar?
Move.
Bu arada niye çok yavaş ilerliyor bizim karakter ya? Cidden çok yavaş ilerliyor gibi hissettim.
Hold up. Sentries on the bridge up ahead.
Bekleyin, ileride köprüde nöbetçiler var. Ne yapacağız? Yere mi yatalım?
Stay out of the spotlight.
Spot ışığından uzak durun.
Move it.
Yürü. Kim ateş açıyor lan?
Bizimkiler niye ayağa kalkıp çatışmaya başladılar ya direkt? Helikoptere dikkat edin. Yine çok zor bir görev bizi bekliyor gibi hissediyorum şu an. Şuraya bir el bombası sallıyorum. Nasıl ölmüyorsun ya? Ölsene lan. Helikopterdeki ölmüyor bu arada. Nikolay binlerce mermi attı, ölmedi, biz ölüyoruz ya.
Hold up. Sentries on the bridge up ahead.
Direkt koşacağım.
Move it.
Bizimkiler kendilerine belli ediyor ya. Öldüreceğim kendimi mahsus. Sinsice yaklaşıp bıçakla kesmeye çalışacağım onları. Bakalım olabilecek.
Watch out for the helicopter!
Helikoptere dikkat edin. Hızlıca koşacağım bakayım eğilerek.
Hold up. Sentries on the bridge up ahead. Move it.
Bunlar kimi görüyordu ateş açmaya başlıyorlar ya. Şu ileri doğru koşayım ben.
Watch out for the helicopter!
Eğitimler ya.
Hold up. Sentries on the bridge up ahead. Move it.
Watch out for the helicopter!
Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Ben bölümü geçecek gibi değilim çünkü.
Hold up. Sentries on the bridge up ahead.
Çünkü zaten bayağı bir videonun dakikası olmuş. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Stay out of the spotlight.
Like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, esenle kalın.